Adım Ali Kerem Naci Roblox oynuyor. Bugün Ömer'le şey oynayacağız.
Poseidon.
Poseidon oynayacağız. Şimdi Ömer sen bunlardan hangi şey Athena balosu mu? He evet, baloya.
Evet baba. Aga be, ben orada değilim kanka.
Oo! Ömer nasıl burada değilsin bakayım?
Ben buradayım kanka.
Aynı yerdeyiz. Arkana bak.
Arkamda kimse yok.
Nasıl ya? Ömer sen benden girdiğinden emin misin?
Evet.
Ömer gördüm seni, bu musun acaba?
Neredesin?
Sen neredesin şu an?
Hayır kanka, ben buradayım kanka.
Ömer tam sen ne yapmıyor musun?
Ali Baba Pro katıldı dedi.
Arkadaşlar Ömer'i bulmaya çalışacağım.
Arkadaşlar.
Şuradan gideyim. Ben şu an şeydeyim, böyle ana bölmedeyim.
Of of.
Anla bak bura.
Bakayım. Ver bakayım belki.
Asansörden biri iniyor. Ah! <laughs> Ömer beni gördün mü? Sana bakıyorum.
Gördüm. Ay gördüm.
Wow! Ömer ben buradan atlayamıyorum. Sen gelsene. Dur ya.
Oğlum.
Oh, aa, asansörle. Ömer asansörle.
Asansör oğlum gel gel gel.
Lan asansörde kaldım. Arkadaşlar asansörde kaldım.
Geberiyoruz.
Selam kardeş. Aşağı in.
Aşağı iniyorum.
Arkadaşlar Poseidon'da çok şanslıyız. Aşağı iniyoruz.
Ali Kerem seni gördüm.
İn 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 in. Ömer ne haber? Hadi Ömer asansöre bin.
Aleyküm. Asansör. Oğlum hayır.
Asansör yok ki burada.
Oha.
Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Merdivenle çıkacağız Ömer.
Buna bindim. Lan.
Arkadaşlar bugün Poseidon'da hayatta kalmaya çalışacağız.
Lan asansör. Evet tabii bu iğrenç koşuş olmasaydı.
Ömer gel bakayım.
Nereye gideceğiz oğlum?
Ömer ah düştüm.
Av av aa. Ya oğlum tövbe estağfurullah.
Hadi arkadaşlar Ömer gel azıcık sohbet edelim burada.
Harbi dur. Otur.
Ömer hayat nasıl gidiyor? Maaşını arttırmak istiyor musun?
Vallahi çok istiyorum şu anlar, şu Allah'ım şu zamanlar maaşıma, şu zamanlar maaşıma büyük bir zam gelmesi lazım.
Sesli konuş. Tamam kardeşim. Bir şey olmaz. Ben sana zam yaparım. Hadi gel dostum. Oo selamun aleyküm dostum. Ne yapıyorsun bro?
Selam dostum.
Ömer gel hadi. Geminin kaptanları, geminin şeyiyle uğraşacağız.
Harbi gel buraya.
Arkadaşlar artık Roblox videoları atmaya başlayacağız Ömer'le. Beraber oynuyoruz.
Evet.
Hadi gel Ömer.
Haydi.
Biz balon salonuna gidelim en iyisi.
En iyisi.
Hadi gel Ömer.
Haydi bakalım.
Bu gemi çok güçlü bir gemi.
Evet. Kesinlikle.
Haklısın bro.
Kesinlikle
<laughs> Sesli konuş, sesli konuş.
kesinlikle 300 metrelik bir dalga bu gemiye vurduğunda hiçbir şey olmayacak.
Bence de. Oh, ayağım kaydı.
Şüpheli.
Arkadaşlar şu şey nerede ya? Bir alt katta mıydı o?
Bale salonu. Bir alt katta mıydı? Nerede ya?
Balo neredeydi?
Bilmiyorum. Ben de ilk defa. Bu ses ne bro?
Aa, orada insanlar kaçışırken biz burada duruyoruz. Balo nerede ya?
Harbi ya. 2006'ya giriyoruz şurada.
Ya arkadaşlar balonun yerini unuttuk ya.
Arkadaşlar.
Nereydi? En alt. He, bura Ömer gel. Gel gel gel.
Aa, balo nerede, gördüm gördüm.
Arkadaşlar baloya geldik. Bura mıydı? Yok ya, bura değil.
Ya burası oda oda. Aa dur, gel gel, bura benim odam.
Ömer gel şuraya. Baloya gideceğiz.
Geldim. Balo balo getir lan baloyu.
Acaba bir alt katta olabilir mi?
Ya ne bileyim ben balonun hangi tarafta o.
Aha yok, burada da değil. Abi hangi katta ya bu balo?
Geminin en ortasında bir yer.
Bu arada yalan yok, bilmiyorum hangi katta. Aha burada Ömer gel.
Burada aa balo gördük. Yeah baby.
Arkadaşlar hadi gel. Woohoo!
Bedroom.
Parti vakti. Arkadaşlar parti çok iyi. Evet dans evet.
Nasıl dans ediyoruz bro?
Ömer hadi gel konuşalım azıcık.
Harbi kanka. Hayat nasıl gidiyor? Zor mu?
İyi kardeşim. Ah düştüm. Ah masadan düşmek çok kötü bir his.
Oh.
Ömer bana bir şeyler ikram etsene.
İkram mı?
Hı. Tsunami bizi vurmadığı sürece. Aa dur alayım.
Tsunami mi? Ne diyor oğlum?
Kahverengi çay su. Ömer ben bir şey içeceğim. Nam nam nam.
Ben de bir şey içeceğim. Dur. Kahverengi çay. Kahverengi çay ne?
Ömer birazdan 2016 2006 yılına gireceğiz.
Yay. Gel oturalım.
Evet ya şu iki kişilik masada. Aa gel şuraya. Yok iki kişilik masaya gel. Ömer otur kardeşim.
Oturayım dur. Aa!
Ömer hayat nasıl geçiyor?
İyi geçiyor vallahi. 2006'ya giriyoruz.
Hadi gel kutlayalım şunu.
Harbi. Çayımı da içeyim.
Woohoo!
Uhu.
Ömer dans et oğlum. Arkadaşlar dans ediyoruz. Hoppa hoppa hoppa.
Keşke dans.
Hoppa.
Yeah baby.
Ömer bak. <laughs> Aa, bana bak. <laughs> Ya buna her zaman.
<laughs> Allah.
Aa ben buna gülüyorum. Bu benim dans türüm.
<laughs>
Evet Ömer hayat nasıl be?
Vallahi iyi.
Birazdan geri sayım başlayacak. Evet ta.
Bip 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 bip.
Huhu! Hadi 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 oynayın azıcık. Ömer gel oyna. Derili Abuzettin kıllı bacak. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Birazdan game batacak.
Nereden biliyorsun kanka? Belki 2006.
Kafadan salladım.
Harbi kafadan atmak.
Azıcık limonata içelim.
Oğlum limonata azıcık şeye benziyor ama anlayanlar yoruma yazsın.
Ay, ayıp oluyor Ömer. Hadi devam.
Ama pardon.
Woohoo!
Woohoo! Yeni dans stili.
Ömer ben ne yapıyorum?
<laughs>
Arkadaşlar şu Rus adama ne haber? <laughs> Ne haber yazacağım?
Yes yazdı.
Ne habersin?
Türkçe mi yazdın?
Selamünaleyküm hocam. Selamın aleyküm. Ay aleyküm.
Aleykuma.
Arkadaşlar
Selamun aleyküm. Dur.
birazdan 2006'ya gireceğiz. Ben azıcık kitap okuyacağım Ömer. Geri sayım başladığında çağırırsın beni.
Harbi. Abi geri sayın baş.
Kitap okuyayım ben azıcık. Ömer, geminin ayarları. Bu kitapta geminin ayarları yazıyor.
Neredesin? Ya oğlum sen nereden buldun? Aa, bende de var.
Aha, şimdi geri sayım yapacak birazdan.
Aa, geri sayıma.
Şu ablamız niye yok ya?
Harbi ya, abla olması lazım.
Sen görüyor musun ablayı?
Yok.
Ben de göremiyorum. Biz daha önce bu oyunu oynadık da şurada ablanın olması gerekiyor.
Evet. Yeni güncelleme geldi ya çünkü oyuna.
Nereye geldi ya?
Oğlum geldi. Oynayalı 2 yıl geçti.
Yok oğlum da bu sene oynadık da bura nere? Hayır, bura lobi.
Oha. Lan neredesin?
Boş ver, ben buradayım. Ben ana partideyim hala. Ömer oğlum gitme oraya.
Backroom'sa.
Neredesin sen? Aa, hala burada mısın? Ömer bu musun kanka?
Evet bak.
Woo! Ömer parti parti parti.
Parti parti parti. Dur bekle.
Ömer bak.
Parti.
Aha vallahi birazdan başlıyor.
Parti. Dur bekle. Aha. Geri sayım.
Hadi arkadaşlar 2006'ya gireceğiz. Veya 2007 miydi?
2006. E 5 4 3 2 1 0.
Dur. Dur.
Dur bekle.
Dur. Sorun ne değil daha şey.
Ne oluyor lan?
Daha 2006'ya girdik mi biz?
Hayır.
Emin misin?
Evet. Bak şimdi giriyor. Oğlum dur. Aa, giriyoruz.
Aa, evet.
Aa!
Girdik.
Oha! Oha!
Uhu! Hadi Ömer, balonlarla oynuyoruz. Ömer vur Ömer. Ömer gol Ömer. Uhu. Ömer balonlar patladı.
Çat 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 çat.
Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar 2006'ya girdik. Çok heyecanlıyız.
Yay.
Woo! Woo! Woohoo! Abici abici abici.
Yeah.
Arkadaşlar girdik, inanamıyorum. Bak. <laughs> Ömer bak.
Ragdoll, ragdoll, ragdoll.
Ömer bak. Ragdoll nasıl olur bak. Po. Po.
Allah yanın arkamda kız varmış, pardon.
Neyse bir şey yok.
Yeah.
Herkese mutlu yıllar yazacağım. Herkese mutlu
Ben Wood.
yıllar.
Lu.
Herkese mutlu yıllar Ömer.
Yıllar.
Oğlum herkes mutlu yıllar. Ömer mutlu yıllar kardeş.
Mutlu yıllar kardeş.
Ömer öyle deme oğlum kardeş falan. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Alkerem ne oluyor?
Bilmiyorum oğlum. Efe. Aa Ömer tsunami. Dev bir tsunami gelecekmiş bu.
Oha!
Bir ihtimalle bir. Ben İngilizce biliyorum. Tabii abim biliyor.
Lan!
Sakin olun. Sakin olun. Bir şey yok.
Big
Bir şey yok.
Tsunami. Big iğne tsunami.
Aa Ömer düştüm.
Ya iğne tsunami ne?
Ah.
<laughs> Kalk.
Ah.
Kalk lan.
Aa Ömer bak.
Kalk.
Aa.
Aa, kalk. Oğlum kalk. Lan. <laughs> Lan kalk.
Aa.
Lan ışık gitti. Oha.
Ah. Canım acıyor, canım acıyor. Canım acıyor.
A yaz sadece, A yaz.
Acıyor.
A yaz sadece. A yaz.
Canım acıyor.
Neyi alayım lan?
Yardım.
Kumaş ne lan?
Yardım. Peki.
Oha.
Hacı. Hacı?
Oha yazdım.
Hacı yardım. Hacı yardım. Öhü. Öhü. Öhü öhü.
Nerede? Ola. Lan neredesin?
Ne oluyor? Ömer. Ömer. Ölüyorum. Ah ben düştüm. Ah yine düştüm. Oo Ömer. Sen bu sesi biliyorsun değil mi? Ben Poseidon'un gerçek filmini izledim. Burada bir tane ablamız aşağı düşüyor. Sen de izlemiştin.
Evet böyle yere düş.
Arkadaşlar.
Oha lan neredesin?
Ah.
Lan buradasın.
Herkes iyi mi?
Buradasın.
Herkes iyi mi?
Buradasın lan ayağa.
Ah. Ah kötü durumdayım. Aslında iyi durumdayım. Ömer partiye devam oğlum. Parti parti Ömer kanka gitmemiz gerek.
Partiye devam partiye.
Parti parti pa.
Oha neredesin?
Parti parti pa.
Hayır kalk hanımefendi. Kanka bizim partilememiz lazım değil. Lan bize burada çıkmamız lazım.
Abi ben menüden bir şey alabilir miyim? Ömer sen neredesin?
Dur bekle.
He Ömer seni gördüm, arkandayım. Neredesin?
Bir tek
Ömer gördüm. Gördüm gördüm arkandayım, buradayım buradayım.
var mı la?
Ömer aa düştüm. Ömer bana.
Bir tek var mı?
<laughs> Ömer öldüm.
Oha ne oluyor?
Ömer ne yapacağız?
Kanka bizim buradan şeyden
İnsanlar bir yerlere gidiyor. Ne yapacağız?
lan çıkmamız lazım bizim buradan.
Niye?
Biftek var mı la? <laughs> Ömer arkadaşlar tamam biz buradan çıkacağız, merak etmeyin.
Harbi arkadaşlar gebermeyiz. Babalar.
Ne yapacağız burada kardeş? Abi iyi misin? Abim iyi misin? Ölmüş kanka bu.
Abi oha nabız atmıyor. Ne oluyor lan?
Abla iyi misin? Bu da ölmüş.
IQ.
Abicim iyi misin? Niye burada hiç kimse kalmadı?
Ne bileyim lan ben.
Hey sen aç. Kardeşim oğlum nereye? Oh adamdan yeniyor.
Gel gel gel.
Abi nereye abi? Abi.
Bu oyunun ana karakteri değil mi?
Ömer benim yüzüme niye hiçbir şey olmadı?
Oğlum benim yüzüme niye bir şey oldu?
Hadi Ömer gelin buradan gidiyoruz. Herhalde. Evet aynen.
Çık. Çık.
Aynen buradan gideceğiz.
Lan başlayacağım Poseidon'la. Neredesin lan?
Buradan ne yapacağız? Şimdi buradan ne yapacağız?
Lan oğlum kaybettim lan seni.
Oo.
Oha.
Ömer oradan kar. Buraya atlayacaksın.
Lan.
Aa!
O adamı.
Aa! <laughs> Düştü.
Zor oldu.
Düştüm ya.
O adamım yazacağım şimdi.
Bana sonra. Aa yardım edin. Aa!
O adamım yazdım. Oha nasıl çıktı? Oha nasıl? Aa!
Öldün mü?
Öldüm.
Ömer niye bağırıyorsun? Arkadaşlar şimdi buradan atlayacağım şöyle.
O adamım.
Oo! Arkadaşlar çok fazla. Hayır düştüm yine. Beni beklesene.
Lan buraya koş.
Ömer beni bekle. Ben takım elbise giyip geliyorum.
Benim yüzüme niye bir şey olmadı?
Arkadaşlar şu takım elbise giyeyim. Ben niye giymedim?
Arkadaşlar oğlum sen ana mekana gel.
Ha, tamam. Ana mekandayım.
Bak bak şurada gel.
Arkadaşlar.
Şurada gel. Şurada gel. Görüyorum lan seni.
Bas bas bas. Ömer bas bas bas.
Koş koş.
Ömer takım elbise. Arkadaşlar burada hayatta kalacağız.
Lan görüyorum seni.
Umarım çıkabiliriz.
İnşallah.
Burada ne yapacağız şimdi ben?
Kanka bak şuraya atlayacağım.
Çocuk orada ölecek. El Fatiha. Dur lan şuradan gidebiliyor muyuz?
El Fatiha.
Yok burada kapanmış.
Yuh lan neredesin?
Tamam o zaman burada karşıya şöyle atlayacağım. Ömer kanka atlayacaksın.
Oha atladım.
Atladın mı? Şimdi yavaş buradan böyle gideceğiz.
Atladım.
Ablam ne haber?
<laughs>
Bana bir çay. Bana bir... Hayır hacı bana bir çay.
Çay ver lan.
Hacı bana bir çay.
Oha adamın ağzından kan akıyor. Çık lan.
Hacı bana bir çay.
Lan karşıya geç. Başlayacağım çayına.
Ömer ne diyorsun lan?
Pardon arkadaşlar.
Hacı bana bir çay.
Arkadaşlar bütün izleyicilerimiz için çok özür dilerim.
Hayır hayır buraya düştük.
Oğlum olamaz.
Buradan geri dönüş var mı? Varmış.
Olamaz. Oğlum geliyorum. Geliyor. Gelebilir miyim yani?
Ömer ben en alt kata ineceğim.
Kanka niye?
Arkadaşlar ben cesur biri olarak en alt kata iniyorum.
Kanka biz başaramadık galiba.
Umarım birden sular falan yükselmez.
Aba. Evet sular yükselebilir.
Kardeş ne haber?
Aleykümselam kardeş. Of.
Düşünsene birden su geliyor mu?
Çok kötü olur.
<gasps> Lan geliyor.
Çok kötü. İşte. Oğlum yukarı çık sen.
Lan çok çok hızlı geliyor su.
Ters taraftan yukarı çık.
Kanka su çok hızlı geliyor.
Kanka belki ben ilk defa
Arkadaşlar kötü durumdayım. Aslında değilim. Ama öyle gibi görüyorum.
değilim şüpheli.
Dur ben asansöre bineceğim.
Aynen. Nasıl bineceksin lan?
Ay bindim.
Oha.
Kanka su çok fena yükseliyor.
Oğlum bu ters dönmüş. Bak şimdi
Ömer sen beni bekle. Lan burada insanlar ölmemiş. Arkadaşlar ne yapacağım? Asansöre falan mı bineceğim?
Sigma piyano. Oğlum sen o
Ömer şu an ben katlardayım. Asansöre bineceğim. Asansör bizi kurtaracak.
demir çubuğunu sen o demir çubuktan geç, sonra iki kat yukarı çık, beni göreceksin.
Aa, öldüm. Tamam. Aa, umarım.
Bu kim?
Hadi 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 çabuk.
O demir çubuktan çık. Demir çubuk.
Aa, ben ilk baştayım. Arkadaşlar bu sefer ciddileşeceğiz.
Koş koş. Harbi ciddileş.
Daha önce bu oyunu oynadığım için bu oyunu biliyorum.
Lan! Lan su geliyor. Oha su geliyor.
Su geliyor mu harbi?
Geliyor geliyor. Oğlum bak şu tavan çökecek sonra.
Birazdan bu camlardan su şey gelecek. Su birden gelecek.
Evet.
Lan kapı kapandı. Ömer. Ha, hayır öleceğim. Arkadaşlar burada öleceğiz.
Geçmiş olsun.
Kapı kapandı. Geçmiş olsun. Ne yapacağız? Bize geçmiş olsun arkadaşlar. Ne yapacağız?
El Fatiha.
Burada kaldık. Birazdan bunlar da açılır.
Oğlum şu an herkes.
Çoğu Ömer burada bir sürü kişi var.
Burada hiç kimse yok.
Lan bu kapı açılıyor mu? Oh, yok ha. Arkadaşlar kapı kapandı, ben burada kaldım. Vallahi ciddileşecektim.
El Fatiha.
Orada çıkacaktım ben. Lan oyuncuların yarısı burada.
Ablam çay ver lan. Abla.
Ne yapacağız?
Abla! Oha!
Biliyordum biliyordum. Su geliyor.
Abla.
Su gelecek. Ne yapacağız?
Çay versene.
Ne yapacağız? Su gelecek.
İnşallah. Abla çay versene.
Ya. Evet.
İnşallah şu an Ragdoll'e girmem.
Arkadaşlar ne yapacağız? Video burada bitmesin ya. Ölmek istemiyorum.
Oğlum video bitmez.
Of.
Video bitmez. Daha Max sonsuz gerçekliği. Oha oha. Kanka bir bana bak. Oo, bak şu çatı çökecek. Motor düşecek.
Ömer bir şey söyleyeyim mi? Biz El Fatiha, biz öleceğiz.
Harbi kanka siz öldünüz. Siz geberdiniz çoktan.
Evet baksana.
Oğlum.
Bir dakika. Reset çekeceğim. Bir dakika, bir yolu var. <laughs> U, u, u.
Reset.
Her yerden u, u, u.
U U. U. U U U.
Tamam şimdi hemen bir yolu var. Ben biliyorum yolunu.
Simetri hastası.
Kurusas kulübünden gideceğiz. Hayır hayır nerede? Ha, buranın çıkışı. Ömer çıktım. Uhu!
Demirin oraya, demirin oraya, demirin oraya.
Kaç kaç. Lan lan lan.
Backrooms'a düştüm.
Aha vallahi geldim.
Gel kanka demirden çık.
Nereden çıkacağım?
Demirden.
Demir nerede?
Ne bileyim ben.
Bu sen misin?
Evet.
Aa, Ömer merhaba.
Kanka.
Tamam ben şimdi bir kat aşağı inip şu demirde duracağım.
Bir kat aşağı inip derken. Aa!
Birazdan bu demir yıkılacak mı?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Kanka yukarıdan motor düşecek çünkü.
Doğru söylüyorsun. O zaman ben şuraya çekeyim. Kardeşim sen öleceksin. Sen alkol içen adamsın.
Kanka sen demirde...
Adam gülüyor. <laughs> Adamın gülüşe bak.
Oğlum sen...
Lan.
Oğlum. Kanka sen o demirden çıkman lazım acilen. Motor düşüyor kafana.
Lan. İkinci katta bir adam.
Oğlum demirden çıksan.
Lan ragdoll yaptım.
Oğlum ragdoll şu anlar çok kötü olur. Ben bastım mı?
Ömer kanka ben seni şu an Ömer şu an sana bakıyorum.
Bastım mı çok kötü olacak.
<laughs>
Ben
Ömer demirin ucunda sana bakacağım. We are the team.
oğlum
<laughs> Ay Fatiha.
motor düş
Dur ben de şurada cüzdanımı al. Ömer.
çek
Abla gel.
çekilin la.
Bak daha yolu olmaz.
Motor düşecek, çekilin la. Oğlum. Bak şimdi orada zor.
Arkadaşlar öldüm, inanamıyorum. Ben bir an konuşmayı unuttum.
Oğlum orada durarsan herhalde ölürsün.
Sonra orada
O çok pis şey çıkacak şimdi.
dur ya, ben şu an seninle aynı yerdeyim, merak etme. Kurusbas kulübündeyim.
Oha yangın çıktı.
Lan aç kapıyı.
Lan yangın çıktı. Koş koş koş.
Geldim ben.
Oğlum bu gemiden kurtulmanın ihtimali var mı lan?
Oo, bu ne?
Oha.
Ömer merhaba.
Merhaba, neredesin?
Keşke oyunda itmek olsaydı da seni şuradan itseydim.
Of of. Keşke dur.
Lan! Ha!
<laughs>
Arkadaşlar ragdollledim kendime. Ne yapacağız? Arkadaşlar bu arada ben burada öldüğüm an kapatacağım. Yani o yüzden öldüğüm an dedim yani oyunun bittiği an kapatacağım. Dur şurada.
Oğlum biz buradan çıkmamız lazım. Harbi çıkmamız lazım. Billahi da çıkmamız lazım.
Aa Ömer asansöre düştüm. Hayır.
Asansör boşluğuna düşen.
<laughs> Asansör boşuna düştüm. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Gebercen gebercen gebercen.
Açılmıyor. Açılmıyor. Hayır. Oh, oh.
Hayır bir.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Oha oha oha.
İnanamıyorum. Kurtuldum.
Görüyorum seni. Göremiyorum seni.
Beni görüyor musun?
Hayır.
Şu an.
Oo adam çok pis yere düştü.
Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz?
Arkadaşlar şu an hiçbir şey yapamayacağız.
Yine tekrar asansöre gideceğim.
Asansör. Arkadaşlar Ali Kerem'i görüyorum.
Dur ya şu ablanın yanına gideceğim. Of ne oluyor?
Zor olacak ya. Biraz da çok pis zor olacak.
Ömer merhaba, burada sen mi? Ömer sen neredesin?
Ya ben şu küçük asansör. Senin düştüğün asansör.
Burada mısın sen?
Senin evet yok senin.
Bu sen misin? Şu an yanımdaki sen misin?
Hayır o ben. Hayır.
Ben buradayım. Seni göremiyorum.
He, gördüm. Ben seni gördüm.
Senin o asansörden Backrooms'a düştüğün yer işte.
He tamam, ben oradayım işte. Arkadaşlar şimdi bir şey olacak ama anlamadım ben.
Harbi ya, ben de anlamadım. Uzun süredir oynamıyorum çünkü.
Ben oynuyorum.
Birkaç ay. Ben uzun süredir oynamıyorum cidden.
Ben sensiz hiç oynamadım yani. Arkadaşlar neyse, şu an konuya odaklanalım.
Oha, asansör yere çakıldı.
Bilmiyor musun? Ragdolledim. Ömer niye bağırıyorsun? Neyse arkadaşlar. Acaba nasıl bir son olacak?
Dur bekle bir dakika. Benim bir fikrim var. Aa. Merhaba. Oğlum çok iyi. Şunu şöyle yapabiliyorsun.
Bilmiyor muydun? O bende de var.
Ne?
Ya, no, he, ben anladım. Şu an şu ilk baştaki Ömer, bence ne yapacağız? Zaten biz burada hayatta kalamayacağız. O yüzden tek yapmam gereken şey.
Hayır. Biz at değiliz. Bizler birer insanız.
Dur. Aa, harbi yapacağım onu. Ömer böyle Gihun günah işledi. At. Değiliz, değiliz.
Biz at değiliz.
Biz insanız.
Biz insanız.
Biz at değiliz. Günah işledi. Şimdi Ömer su yok, ben bir şey yapmayacağım.
Biz değiliz. Harbi ben de yapmayacağım. Oha, su geliyor.
Su yükseliyor Ömer.
Su yükseliyor. Su yükseliyor.
Arkadaşlar El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha.
El Fatiha. El Fatiha.
Öleceğiz.
El Fatiha. El Fatiha. El Fatiha. Oha. Lan. Lan. Oha.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Zaten oyun bence demo sürümünde falan. Çünkü hiç şey yapamıyorsun.
Harbi.
Hiç yani hayatta kalamıyorsun. Burada bitiyor oyun. Daha çıkacak bir yer var mı bilmiyorum. Çünkü hayatımda oynadım daha önce.
Oğlum az önce şey vardı.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Bir yarım.
Bay bay.